Lokman! Ver oğlum müziği! Ne oluyor lan? He?
Sana ne oluyor lan?
Öpüyorum seni.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Bana silah lazım, silah. Düşmanı silah yener.
Ay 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 ay.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Göklerde kartal gibiydi.
Elimin tersiyle amına koyarım burada ha.
Allah yandım Allah.
Ah, ağzıma sıçıyorsunuz sandım.
Evet, gördüğünüz gibi çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz.
Neredesiniz lan? Nerede?
Arkandayım lan.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Kardeş bu boru anahtarı.
Bana ne lan?
Hayır, bilincin açıldığında seni neyle dövdüler diye soracak doktorlar muhakkak, bilesin diye söylüyor.
Sen kimi dövüyorsun lan?
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları...
Gel lan.
Sıradaki gelsin.
Geldi tavşan boku.
Hala götümün sol yanağını hissetmiyorum ben şu anda.
Ometorem.
Bir kedi gördüm sanki. Evet evet, bir kedi gördüm.
Lokman! Ver oğlum müziği!
Çekirgeyi sana verdim, çekirgeyi sana verdim. Çayıra, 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 çayıra. Ot koymadı koyun ile, ot koymadı koyun ile. Kuzuya, kuzuya.
Burayı terk et! Burayı terk et!